Bunları söylemişken tüm bunları nerede gördük? Teknofest'te gördük. Birileri her ne kadar bu Teknofest'i falan önemsemese de Teknofest'te bir panayır, panayır falan aynen ifadeleri böyle panayır, panayır diye böyle küçük görmeye çalışsalar da orada bu memleketin evlatlarının neler yaptığını görüp gururlanmamak sayın seyirciler mümkün değil. Eğer ki o gelişmeleri görüp de gururlanmıyorsanız, gerçekten Türkiye'nin bu anlamda seviye atladığını düşünmüyor ve oranın çok basit bir panayır alanı gibi olduğunu düşünüyorsanız bu memleket sevginizi sorgulayın derim ben. Bu memleketi seven, bu memleketin, bu vatanın evlatları oradaki gelişmelerden gurur duyar. Bu meseleyi siyasi ve ideolojik bir yöne doğru çevirmeye çalışanlar kaybetmeye mahkumdur bu memlekette, bunu söyleyelim. Teknofest 1 milyon ziyaretçi ağırlamış. Ben eminim ki organizasyon daha fazla kişiyi ağırlayabilirdi. Çok sayıda kişi kapıdan döndü. Yoğunluk nedeniyle içeri giremediler. Araçlarıyla gelenler özellikle yoğunluk nedeniyle. Sivil gelenler öyle ya da böyle girdi ama metro ile gelenler ya da aracını çok uzağa park edip kilometrelerce yürüyenler girdi ama aracıyla içeriye girmeye çalışanların birçoğu giremedi ve geri dönmek durumunda kaldı. Bu sayı çok daha fazla olabilirdi, onu söyleyelim. Teknofest Yönetim Kurulu ve Türkiye Teknoloji Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar önceki gün sona eren Teknofest İstanbul'u 1 milyon 32 bin kişinin ziyaret ettiğini bildirdi. Selçuk Bayraktar, Teknofest Mavi Vatan ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki festivalle birlikte bu yıl 1 milyon 503 bin kişiye ulaştıklarını söyledi. Bayraktar, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Mavi Vatan ve İstanbul'da bizimle birlikte yol yürüyen herkese şükranlarımı sunuyorum. Yeniden görüşmek üzere dedi. İlk olarak İstanbul'da 2018 yılında 550 bin kişiyi ağırlayan Teknofest, 2019'da yine Mega Kent'te 1.72 milyon kişi tarafından ziyaret edildi. Covid-19 sebebiyle 2020'de Gaziantep'teki ziyaretçilere kapalı olarak gerçekleştirildi. Cumhuriyet'in 100. yılında ise 3 ilde toplam 4,5 milyon ziyaretçiyi ağırlayan festival böylece bugüne kadar 11 milyonu aşmış oldu demiş yıllarla birlikte. Burada da zaten festival ziyaretçileri listesi verilmiş. Adana'da efendim 1 milyon 100, Kıbrıs'ta 230 bin, 2025 İstanbul'da 1 milyon 32 bin kişinin ziyaret ettiği de yine yazılmış sayın seyirciler. Dediğim gibi özellikle son 2 gün biliyorsunuz akredite olarak kayıt yaparak giriyordunuz. Belki bu rakamlar kaydedenlerin rakamları, kaydedilmeden, akredite olmadan girenler de çok sayıda fazla artık belli bir noktadan sonra o turnikeler sayın seyirciler yani kayıt yaptırmayıp gelenleri de ağırladı. O turnikelerden onlar da geçti. Dolayısıyla bu sayının çok daha fazla olduğuna eminim. Onu ifade edeyim sizlerle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.